Andız pekmezi doğal lezzeti ve geleneksel üretim yöntemleriyle öne çıkan bir üründür. Bu videoda size bu özel pekmezin nasıl yapıldığını adım adım anlatacağım. Andız pekmezinin hikayesi andız kozalaklarının toplanmasıyla başlar. Türkiye'nin Akdeniz ve Toros Dağları bölgesinde yetişen andız ağacının kozalakları pekmezin yapımında kullanılır. Toplanan kozalaklar makinelerle ya da geleneksel yöntemlerle elde kırılarak parçalanır. Bu parçalar pekmezin temelini oluşturan andız şırasını elde etmek için varillere doldurulur. Varillerde bire iki buçuk oranında su eklenerek on altı ila yirmi dört saat boyunca ıslatılır. Bu süreç sonunda andız şırası elde edilir. Şıra küçük kozalak parçalarından ayrılması için süzülür ve ardından üç aşamalı kaynatma sürecine geçilir. İlk aşamada şıra bir kazana dökülerek bir miktar koyulaşana kadar kaynatılır. Ardından ikinci kazana aktarılır ve burada bir süre daha kaynadıktan sonra en son pekmez kıvamına geleceği üçüncü kazana alınır. Bu aşamada ateş çok harlı olmayacak şekilde dengede tutulur ve pekmezin yavaş yavaş kaynaması sağlanır. Ateşin dengeli olması çok önemli bir adımdır. Harlı ateş şıranın taşıp ziyan olmasına, düşük ateş ise şıranın soğuyarak sürecin uzamasına neden olabilir. Yaklaşık elli litre pekmez üretmek için üç gün boyunca süren bu zorlu süreç boyunca kazanın başında durarak köpüklerin alınması ve ateşin sürekli kontrol edilmesi gerekir. Köpüklerin düzenli olarak alınması pekmezin daha kaliteli olmasını sağlar. Sabır ve dikkat gerektiren bu işin sonunda yaklaşık üç günün ardından tam kıvamında doğal bir andız pekmezi elde edilir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca andız pekmezi veya başka merak ettikleriniz varsa sorularınızı yorumlarda bana iletebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.